Şimdi bu ne? Boş bardak değil mi? Kaç para? 5 para etmez mi? 75 TL. Başlıyoruz. Sade soda. Sade soda. Neydi bu? Mavi şurup. Şimdi kaç para? 225 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Nar şurubu. Pardon. 40 milim. Bu ne? Mini bardak. Bakar mısınız şunun güzelliğine? 300 TL. Ama toplam 300 TL. Bitti mi? Bitmedi. Gümüş tozu. Bakar mısın? Şimdi ne oldu? Red Galaxy. Bu neydi? İtalyan. Pardon. Mavi şurup. 425 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bu ne oldu? Blue Lagoon. Blue Lagoon mavi şurup. Limonsuz olur mu? Olmaz. Bu ne? Limon dilimi. 400 TL. Bitti mi? Bitmedi. Olmazsa olmaz tavus kuşlarımız. Olmazsa olmaz içi dolu minik kovamız. Olmazsa olmaz suyumuz. Bakar mısın? Ne güzel görünüyor değil mi? 650 TL. 750 TL. Bitti mi? Bitmedi. Görüyor musun? Anladın mı inceyi? Anlamadın değil mi? Gördün mü? 880 TL. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne oldu? Galaxy Purple diyeceksiniz değil mi? Hayır. Mix Cocktail. 999 TL. Bitti mi? Bitmedi. Hava parası. Memleket havası. 1150 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi.
Ama bunun yanması, sönmesi, ölmesi, bitmesi var. Sonra bir de dağılması, toplaması var.
Bu neydi? Müzik parası. Tatilde sizden bir müzik parası alamamıştım. 1500 TL. İyi günümdesiniz yine. 1499 TL indirim yaptım. Afiyet olsun.